Arkadaşlar hepiniz Doktor Tariko YouTube kanalıma hoş geldiniz. Emre gel. Senle çekelim videoyu beraber.
Oo, video mu çekiyoruz Tarık Bey?
Aynen öyle, sensiz olmaz. Gel bakalım.
Arkadaşlar selamlar. Ben de geldim yine. Yalnız bırakmam seni biliyorsun.
Hoş geldin Emre'ciğim. Teşekkür ediyorum. Ama bugün biraz atışmalı çekişmeli bir video olacak gibi seninle.
Oo, oo.
Anlaşamayacağız gibi. Neden? Öncesinde biraz bir Emre ile konuştuk arkadaşlar. Bugün sabahın erken saatlerinde kalkmayla, ders çalışmayla ilgili bir video çekeceğiz. Ben sabahçıydım. Sabahın erken saatlerinde kalkardım. Ama Emre aksine. O yüzden biraz bunu tartışacağız Emre ile. Şimdi sana ilk sorum şu. Ya ben kendi sabah erken kalkma olayımdan biraz bahsedeyim. Çalışmalara yönelik. Sen de kendininkinden bahset.
Tamam.
Benim abi gerçekten yani kendi düzenim diye demiyorum, mükemmel bir düzenim vardı. Hani yani uykuya dair, tamam mı mesela on bir on iki gibi, en geç on iki gibi yatardım. Sabah beş altı gibi, hiç abartmıyorum, uyanırdım ve ne bu şimdi yani, inanmıyor musun yani?
Allah Allah. Ya bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu adam geçen videolarda yok altı saat çalışıyordum ben, yok yedi saat çalışıyordum diye söylemlerde bulunuyordu.
Ama
Şimdi yani beşte kalkıp on ikide yatıyorsa kaç saat çalışıyordur siz tahmin edin yani.
ama şöyle bir şey var, okul var, dershane var. Şöyle bir şey var yani, okulum var, dershanem var.
Ha pardon, pardon, özür dilerim.
E beş altı saat hem okul hem dershane olan birine göre çok iyi aslında baktığın zaman yani, tamam mı?
Aynen yani on beş saate çıkıyor normalde o.
E, on beş saat.
<laughs> Okul ve dershaneyle birlikte.
Şimdi kalkıyordum beş altı gibi. E sekizde zaten ne oluyor abi? Benim dersim başlıyor, okul başlıyor yani. Zaten orada iki saatim falan var. Kahvemi içtim vesaire, bir şeyler yaptım. Hemen tabii oturacağım.
Hı hı.
Kaybedecek zamanım yok. Paragrafın problemi, biyolojimi çözüyordum ve bir, abi sabah bu arada tir tir titriyorum, buz gibi. Tamam, kendime aslında işkence ya. Benim baktığın zaman o yatakta uyumak varken sabahın o soğuğu, o masa başındasın, işkence biraz da ama ben ondan zevk alıyordum abi. Kendime o işkenceyi ettiğim zaman şöyle bir bakış açısına giriyordum, bakın düşünce şuydu. Ya rakipler yatağın altında, yorganın altında mışıl mışıl uyurken şu an ben kalktım, bu zorluğa katlanıyorum, öne geçiyorum, hani fedakarlıkta bulunuyorum. Gerçekten çok mutlu hissediyorum, tamam mı? Bana böyle bir motivasyon gaz veriyordu. Zaten sabahın körü o saatte kalkan bir insan uykum geliyor hemen on birde on ikide tak tekrar yatıyordum, tekrar kalkıyordum derken benim yani çalışma düzenim uykuya dair buydu.
Hı hı.
Senin neydi abi?
Ya benim şöyleydi, ben yani okul veya dershaneye gitmiyordum zaten. Pandemi dönemiydi, okulda yoktu. Sabah dokuzda kalkıyordum. Genelde dokuzda başlıyordum ama bazen sekiz oluyordu, bazen on oluyordu.
Utanmasan öğlen saat, öğlen on ikide uyanacağım. Bu ne yani dokuza kadar?
Ya ama şöyle benim hedefim,
Ben dokuza kadar üç dört saat çalışmış oluyordum arkadaşlar.
abi benim hedefim on ikiye kadar iki yüz saat çalışmaktı yani.
Hmm.
on iki dokuz on iki arası yani kendi günlerim günü bölüyordum mesela üç aralığa. dokuz on iki arası, bir buçuk beş buçuk arası.
Hmm. He.
Sonra sekizde on iki arası diye. O şekilde çalışıyordum yani. Bence beşte uyanmak mantıksız.
Allah Allah.
Gecenin, gecenin bir vaktinde uyanıyorsun, ders çalışıyorsun. Ne alaka yani, o kadar ineklemeye gerek yok.
Yani şimdi baktığın zaman şimdi burada da diss atmak isterim ama en nihayetinde ikimiz de Cerrahpaşa Tıp'a gelmişiz.
Yani,
Aynı yerdeyiz. Hani burada şu devreye giriyor bu sefer. O da bir yöntem. Bu da bir yöntem.
evet kesinlikle.
Ben bunu yaparken mutluymuşum. Sen onu yaparken mutlu muydun?
Mutluydum, gayet mutluydum.
Bana pek öyle gelmedi. Biraz kendine güvenerek mutluydum demedi.
Şöyle e, şöyle ben de denedim aslında beşte altıda kalkmayı.
Bak ha, herkesin içinde bir abi var ya işte Jeff Bezos şu saat şu, Elon Musk şu saatte kalkar, böyle bir başarılı insan modeli yani.
<laughs> Var var. Evet.
O yüzden senin kalkamıyor olman <laughs>
Ya şöyle ben kalkıyordum mesela beşte altıda, daha gece vakti gibi geliyordu.
şaka yapıyorum.
Böyle gecenin bir vaktinde kalkmışım, şafak operasyonu gibi şeye oturuyorum, böyle masaya oturuyorum falan.
Normal. <laughs>
Böyle hayatı sorguluyorum zaten. Şey kimse hayat yok yani dışarıda. Ben kalkmışım ders çalışıyorum, böyle salak salak şeye bakıyorum. İşte sayfalara bakıyorum, böyle hayatı sorguluyorum. İşte bir saat hadi çalışayım da ondan sonra tekrar uyuyayım diye bekliyorum falan. O açıdan verimli olmuyordu yani bence. Çünkü bir an önce ders bitsin de biraz daha dinleneyim moduna geçiyordum, geçiyordum ben.
Hı hı.
Yani birkaç kere denedim aslında, dört beş kere falan kalkmayı. Ama olmuyordu yani, benim için güzel olmuyordu.
Ya zaten mesela sen dedin ki ben sekiz dokuz gibi kalkıp derse başlıyordum ama gün içerisinde on saatlere, on iki saatlere falan ulaşıyormuşsun.
Hı. Tabii canım, aynen.
Gün içinde ciddi iyi çalışıyormuşsun.
Aynen.
Hani bu videonun ben ana fikri şuydu şimdi. Kıssadan hisse çıkartacak olursak.
<laughs> Kısadan ise.
Bu sabah kalkma olayı çok abartılıyor bazen.
Evet.
Zaruri bir şeymiş gibi, Y K S'ye çalışacak herkesin bu saatlerde uyanması gerekiyormuş gibi bir şey var.
Evet.
Bakın Emre'cim yanımda oturuyor.
Yani
sekizde dokuzda kalkıyormuş. bin üç yüzüncü olmuş. Şu an aynı yerdeyiz.
aynen öyle.
Yani kendinize yönelik uyku düzeni çalışma planı hazırlamakta fayda var.
Bence de.
Yani izlediğiniz videolardan etkilenebilirsiniz. Bir şeyler yapmak isteyebilirsiniz ama tamamen de kopyala yapıştır yapmayıp kendi hayatınıza yönelik uyarlamaya çalışın diyebiliriz, değil mi?
Aynen öyle. Yani ben de şunu söylemek istiyorum. Yani e, kişiyi en iyi kendisi bilir. Deneyin. beşte kalkmayı da deneyin. altıda kalkmayı da deneyin. sekizde dokuzda kalkın. Hepsini deneyin. E, size en uygun hangisiyse, en çok hangisinden verim alıyorsanız. Çünkü her kişi farklı şekilde verim alıyor.
Hı hı.
İşte sen beşte kalkıp verim alıyorsun. Ben dokuzda daha çok verim alıyorum. O yüzden size hangisi en uygunsa onu deneyerek bulun yani.
O zaman bir sonraki Şafak operasyonundan görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.